Şeker ameliyatı kaç yıldır uygulanıyor? Şeker ameliyatı ilk kez dünyada Brezilya'da De Paula tarafından 2003 yılında uygulanmıştır. Günümüze kadar dünyadaki kümülatif hasta sayısı 4000'in üzerine çıkmıştır. Dünyada yaklaşık 7-8 ülkede bu ameliyat farklı ekipler tarafından uygulanmaktadır. Türkiye'de de iki farklı ekip bu ameliyatı uygulamaktadır. Şeker ameliyatı 10 yıllık bir geçmişi olmasına rağmen özünde ortaya çıkarttığı metabolik değişiklikler ve bunların mekanizmalar açısından baktığımızda şeker ameliyatı geçmişi 40-45 yıl öncesine dayanan obezite cerrahisi yöntemlerinin en etkili pozitif yanlarını alan ama istenmeyen emilim kısıtlaması gibi özelliklerini bertaraf eden bir kombinasyon ameliyatıdır. Dolayısıyla geçmişini 10 yıla sınırlandırmak doğru olmaz. Şeker ameliyatının tarihi geçmişi rahatlıkla 40 yıllık bir süreye uzatılabilir.